Merhaba arkadaşlar. Artık son etap olan Aydın'a geldik. Allah nasip ederse Aydın'dan kuşlarımızı açacağız. beş tane Aydın markalı erkek kuşumu açacağım. Kuşların tek tek videoda numaralarını göstereceğim arkadaşlar. Çünkü biliyorsun bizim kuş camiası bazı şeylere inanmaz. Bazı şeyler farklı farklı şeyler söylüyorlar. O yüzden tek tek numaralarını söyleyeceğim arkadaşlar. İnşallah emeğimiz boşa çıkmaz. Eksik gelmesini istiyoruz ama kuşlarımızın gelmesini de çok çok umut ediyorum yani. O yüzden tek tek kuşların numaralarını göstereceğim. Dalyanga erkeğim en son gelen, Şahin yaralı gelen erkeğim.
Sıfır beş on dört. Tamam abi.
sıfır beş on dört.
Otuz beş kırk yedi. Sıfır beş yetmiş üç. Yirmi iki yetmiş. Kırk üç yirmi altı.
Arkadaşlar bu kuş da Rıdvan Yeşil arkadaşım bana geçen sene hediye etti. Beyaz erkekler benim beyaz dişten çıkma. İkimizin ortak çalışması. Kendisi de burada. Berkeciğim şöyle çeker misin? Bizde hiçbir şey yok. Yalan yok. Neyse o. Allah'ın izniyle inşallah kuşlarımız gelsin. Bekliyoruz bakalım. Şu anda güneş doğdu mu? Doğdu. Saat kaç arkadaşlar?
Doğru abi. Altı yirmi.
Altı.
Yirmi sekiz.
Yani altı buçuk. Allah'ın izniyle kuşlarımızı atıyoruz. Hadi bakalım. Yolumuz açık olsun.